Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Haziran ayı açılımı yapıyorum İkizler Burcu için. Ee, yükseleni ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Şöyle bir odaklanın bakalım. Özel açılım yapıyorum. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar ücretlidir arkadaşlar. Ee, bunu söylememe rağmen defalarca aynı soruyu duyduğum için tekrar ediyorum sizlere. Çok özür diliyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Niyetinizi tutun. Güzel şeyler çıksın inşallah. Haziran ayı açılımı yapıyorum. Evet. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Arkadaşlar sesim biraz açılmadı. Çok özür diliyorum. Ee, sabah erken saatte çekiyorum. Evet. Evet sevgili ikizler. Size ait olan bir şeye başkasının el uzatması gibi düşünün. Elini uzatmış. Size ait olan bir şeyi almak istiyor. Siz üzerindesiniz. E, fakat size ait olan bir şeye birisi şurada bakın elini uzatıyor. E, belki engellemeye çalışacaksınız. Belki bunun mücadelesini vereceksiniz. E, Belki malınız, belki paranız, belki eşiniz, belki sevdiğinizi e, tutmak zorunda, sıkıca tutmak zorunda kalabilirsiniz sevgili dostlarım. Özellikle Haziran'ın yedisi sizin için çok önemli. E, İkizler Burcu olan arkadaşlarımız için e, söylüyorum. Ayın yedisi belki ertelenmiş bir yolculuk var ise e, bir yolculuğa çıkabilirsiniz, bir yere gidebilirsiniz. Belki birdenbire aniden verilecek bir karar ile olabilir. Evet. Sağlığınızla alakalı çok önemli. Bakın bu ay tutulmasından sonra İkizler Burcu'nun sağlığı ve önemsemediği sağlık problemlerine çok dikkat etmesi gerekiyor. Onu gösteriyor. Bir de burada isminde M harfi var. Ankara'nın A'sı, Manisa'nın M'si. Evet. E, isminde bu harfler olan bir kişiyle birlikte şöyle bir kavuşum ve buluşma gerçekleşecek. Dünkü videomda Ankara'nın N'si demişim arkadaşlar. İnanın kendime bile güldüm. E, kusuruma bakmayın. Böyle bir hata yapmışım. Hatta birkaç arkadaş o kadar dikkatli izliyor ki demek ki e, Ankara'nın E'si mi abla diye de yazmışlar. Çok teşekkür ediyorum beni dikkatli izledikleri için.
Evet, bir kavuşum yaşayacaksınız ve burada otuz dört rakamı çok çok önemli. İstanbul'a mı gideceksiniz ya da otuz dört yaşlarında biri var ise evinizde otuz dört, otuzlu yaşlar diyelim, otuz dört daha çok böyle vurgulu, otuz dört, otuz beş yazılmış burada. Ee, bu kişiyle alakalı bir haberin geleceği, beklenen bir haber var herhalde. Bu haberin geleceği, haberle birlikte böyle bir toplanacağınız bir kalabalık bir topluluk gibi düşünün. Ee, belki kişiyi bir yurt dışına uğurlayacaksınız. Belki bir tayini çıkıp gidecek ya da sevindirici bir olay, kötü bir şey değil. Fakat bununla alakalı böyle bir kalabalığın toplanacağını gösteriyor. otuz dört otuz beş yaşlarında bir kişiden bahsediyor arkadaşlar. Evet. Küçük bir çocuğun koşa koşa size geldiğini e, görüyorum. Acaba çocuğunuza mı hasretsiniz? E, burada bir çocuğun size doğru koşması e, hayatınızda bir yenilenme olacağı, e, bir gençleşme, dinçleşme gibi düşünün. Belki bir e, şöyle söyleyeyim, hasret kaldığınız fakat gidemediğiniz bir çocuk olabilir, göremediğiniz evladınız olabilir. Bununla da alakalı güzel haberlerin geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Elinizde bir çanta var. Çantanın içerisine eşyaları koyuyorsunuz, koyuyorsunuz fakat tekrar boşaltıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir iş bilemiyorum ama aktifleşmeyen olaylar var. Hayalini kuruyorsunuz fakat çantanın ağzını kapatıp fermuarı çekemiyorsunuz. Böyle bir durum. Ayaklarınız dışarıya doğru, dışarıya bir gidiş var. Ee, belki bir şehir değişikliği, belki bir e, başka bir şehre seyahat, belki bir yurt dışına seyahat gibi düşünebilirsiniz. Aldatılma, kandırılma, dolandırılma yaşayabilir. İkizler Burcu'nun e, geçen yıldan e, genelde İkizler Burcu'nda bunu gördük. Bir aldatılma gibi, e, bir eklem ağrıları gibi. Bunlar bütün İkizler Burcu'nda e, çok fazla diyelim. Bütün demeyelim de çok fazla gerçekleşen bir olaydı. Fakat bu konuyla alakalı önünüze beyaz bir defter açılıyor ve arkadaşlar burada da e, giden paralar geri gelebilir. Giden kişiler geri geri gelebilir. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz inşallah. Ee, bir e, sevinç olacaksınız. Gidenlerin geri gelmesi sizi mutlu edecek inşallah. Onu gösteriyor. Evet.
Evinizin yüzü komple bembeyaz boyalı. Evinizle alakalı, ailenizle alakalı bir sorun ya da bir soru işareti var ise, anne evi, baba evi ile alakalı bir problem varsa bu problemin çözüleceği, bir aydınlığa kavuşacağınız, belki miras işleriniz var, belki mirasla alakalı e, birileriyle bir tartışma e, gibi bir problem var ise bu konunun da aydınlığa kavuştuğunu, kavuşacağını gösteriyor arkadaşlar. Evet. İki ay içinde atacağınız bir imza, belki yeni bir evliliğe başlayacaksınız. Belki ilkbaharınızı, belki ikinci baharı, belki üçüncü baharı yaşayacaksınız. İnşallah arkadaşlar sizi mutluluğa götürsün. Burada çünkü evin bacası tütüyor. Birinin yuva kurması ya da sizin yuva kurması, e, muhtemelen böyle bir durum var. Bir yuva kurulacak. E, desteğinizi esirgemeyin lütfen ya da siz e, yuva kuracaksanız, böyle bir planınız varsa güzel bir mutluluk var inşallah. Masa başında işe başlayacak birisi var. Ee, sevgili dostlarım, şurada e, masanın başında, bakın şu parmağımın altında masa başında oturan e, bir kişi var. İnşallah evinizden biri göreve başlayabilir, işe girebilir ya da siz göreve başlayabilirsiniz. Ya da iş yerinizde bir ofis değişikliği, oda değişikliği, bir terfi etmek gibi diyelim. İnşallah çok güzel işle alakalı da bir gelişme var sevgili dostlarım. Baykuş bilgeliği gösterir. Ee, belki eğitimi seviyorsunuz. Eğitimler, kitaplar, hayatınızda böyle şeyler olacak arkadaşlar. Belki çocuğunuz, belki siz eğitimleri gösteriyor burada. Kendinizi geliştirmek adına yapabileceğiniz bir şeyler, bir işler var burada. Ve elinizde e, çiçek tutuyorsunuz. Çiçek var. Çiçeğin yaprakları uçuş uçuş. Sevginizi göstermeniz gereken kişiler var. Sizin ilginize ihtiyaç duyan kişileri gösterir. Elinizdeki çiçek yaprak yaprak tane tane ayrılıp karşı tarafa doğru uçuyor. Sizin de sevgiye ihtiyacınız vardır mutlaka ama sizin de ilginize, sevginize ihtiyaç duyan insanları gösteriyor. Böyle bir durum, böyle bir iletişim olabilir. Belki hayatınıza yeni katılacak biri e, sizi şöyle mutluluktan ayağınızı yerden kesebilir arkadaşlar.
Evinizle alakalı arka arkaya bozulan elektrikli araçlar olabilir. Bu ara çok dikkatli olun ee, sevgili dostlarım. Ve evinize eşya girişi var. Koliler giriyor, koliler çıkıyor gibi gibi böyle bir durum var. Özellikle sekizinci ayda, sekizinci ayda hiç ummadığınız, bakın sekizinci aya çok var abla diyebilirsiniz. Fakat burada sekizinci ayda çok önemli bir karar alabilirsiniz. Bir mekan değişikliği, bir yer değişikliği hiç hesapta yok halbuki böyle bir şey. Ama birdenbire böyle bir olayın aktife, aktive olması gözüküyor. Şöyle bir de tabağınıza bakalım sevgili ikizler. Sonrasında her zaman olduğu gibi tarot açılımı yapacağım sizler için. Evet, ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Şapkayı gördünüz mü? Molon şapka var burada arkadaşlar. Kendinizi koruma altına almanız gerekiyor. Koruma altına mı aldınız? Artık daha temkinliyim abla diyorsunuz. Ee, ve burada da burada da bir ev çatısı kurulmuş. Bakın, yuva kuran biri olacak evinizde. Yani fal bakmayı bilmeye gerek yok arkadaşlar. Burada bir çatı kurulmuş ve bir kişiye destek olacaksınız ya da siz kuracaksınız. Yeni bir yaşam alanı var burada. Yeniliğe bir geçiş yapacaksınız. İkizler Burcu, hazırlıklı olun. Yenilikler geliyor hayatınıza. Yeni bir mekan, yeni bir kişi, yeni bir hayat. Daha ne olsun? İnşallah arkadaşlar çok güzel olaylar. Burada kaplumbağanın başı çıkmış. Bazı olayların yavaş olması galiba sizi geriyor, üzüyor, sıkılıyorsunuz. Fakat yapacak bir şey yok. Ee, önemli olan olayların aktive olması. Yani e, yapacağınız bir şey yok burada. Sağlık gösteriyor. Uzunca bir yılan var burada. Bu da sağlıkla fincanda da çıktı zaten. Ötelediğiniz olayları lütfen sağlıkla alakalı ötelemeyin, sağlığınıza dikkat edin diye düşünüyorum. Bir hamilelik haberi alabilirsiniz, bir bebek haberi alabilirsiniz. Çok çok sevineceksiniz. Onu da gösteriyor. Sıkılaşması gereken işleriniz var. Biraz böyle gevşek davranıyorsunuz. Bakın burada bir ipin üzerine şöyle diyeyim, bakın düğüm atıyorsunuz. Bazı işleri daha sağlama alıyorsunuz artık. Belki de insanlara olan güveniniz bitmiş olabilir. Bu güvenle de alakalı kendinizce önlemler alıyorsunuz. Ve şöyle bir de tarot açılımı yapalım. Bakalım kartlarımız sevgili ikizler size neler söyleyecek. Haziran ayı açılımı yapıyorum.
Şu anda evet. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Hı. Arkadaşlar burada e, maddi anlamda bir güç istiyorsunuz ve o gücü de seviyorsunuz. Burada e, kartımızın bana gösterdiği, bakın şöyle söyleyeyim, ikizler ve ikiz bir koçbaşı var burada. Gördünüz mü? Yani tevafuk oldu gerçekten. Ve burada yaptığınız iş ne olursa olsun güçleneceğinizi, kendi krallığınızı kuracağınızı söylüyor. İşinizin ne olduğu önemli değil bakın. Sorumluluk sahibisiniz, masaya yumruğunuzu vuracaksınız. Belki hakkınızı yiyenler var. Ee, ve benim dediklerim olacak der gibi böyle bir masaya yumruğunuzu vuruyorsunuz. Gelecek bir para size şöyle bir, sizi şöyle bir rahatlatır. Kalite ve konforun artacağı bir ev sahibi olma, bir ev değiştirme işiniz olabilir. Kızgınlıklar ve öfkeler, yüzünüz kıpkırmızı, ani çıkışlarınız var. Fevri çıkışlar. Lütfen frene basın. Çünkü burada şöyle söyleyeyim, kardeşleri temsil ediyor. Dostlukları, gerçek arkadaşlıklarınızda bazı kırgınlıklar yaşayabilirsiniz. Anneniz yaşıyor ise annede bir üzgün bir durum var, bir kaygı, üzüntülü bir durum var. Burada e, hayatınızda bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Rahatsızlıklar, hastalıklar, ayrılıklar, vefatlar. Belki para kayıpları, bir sürü problem çeşidi sayabiliriz. Kendinize göre yorumlayın. Fakat kendi hatanız da var arkadaşlar. Kendinizi muhakeme etmeyi bilin. Hatanızı kabul edin. Hayatınızda bir nefes gitmiş sanki. Bir can gitmiş. Ve burada çok fevri çıkışlar var. Ağzınızdan istenmeyen sözlerin çıkması var. Biraz frene basın. Ateşin altını kısın bence. Kendiniz zararlı çıkabilirsiniz. Bakın burada birileri tarafından sorgulanıyor, suçlanıyor. Belki hakarete uğruyorsunuz, eleştiriye uğruyorsunuz. Bu da buz gibi olmanızı sağlıyor. Böyle bir duruş sergiliyorsunuz. Yani zevk almıyorum hiçbir şeyden, buz gibiyim. İkilemdesiniz. İkiz karakterde olmanızın verdiği bir durum olabilir. Haziran'da özellikle bir kararsızlık, artık karar vermeliyim, bitti diyorsunuz burada. Ee, ve karar mekanizmanız harekete geçiyor. Hatalar olmuş mu? Evet, olgunlaştım diyorsunuz. Dar bir kıyafet giymeniz e, Ve bol bir elbiseye geçiş yapmanız darlıktan sonraki bolluğu gösterir. Burada asalak gibi bir arkadaşınızdan zarar gördüğünüz, parayla alakalı birilerinden zarar gördüğünüz, bununla da alakalı bir haberi, bir duyumu alacaksınız sevgili dostlarım. Ve bundan sonra da dünyanız değişecek. E şöyle bir rahatlayacaksınız. Saçınız, başınız, kılık kıyafetiniz, her şeyiniz, fikirleriniz, duruşunuz, konuşmanız. Belki bir estetik operasyon, böyle bir durum yaşayabilirsiniz ve herkesi şaşırtabilirsiniz. Beklenmeyen, sizden beklenmedik olayları e, karşı taraf sizde görebilir ve şaşırabilir. Bunlar olumlu yönde tabii ki. İnşallah arkadaşlar hayatınıza güzellikler gelecek, güzellikler olsun. Ve arkanızda dönen bir kadınla bir adamdan zarar görmüş olabilirsiniz. Bu kişilerle alakalı haberler ve duyumlar alacaksınız. Elinize doneler geçecek ve bunları kullanacaksınız siz. İki kişinin size verdiği bir zarar var burada, ısrarla onu gösteriyor. Ee, birilerine karşı tavırlısınız, arkamı döndüm, küstüm, artık hayatımda sizi istemiyorum deyip e, kendinizi savunabilir, kendinizi ifade edebilirsiniz. E, fakat ruhunuzun okşanması lazım. Burada sevgiye ihtiyaç duyduğunuzu, ilgiye ihtiyaç duyduğunuzu ve hayatınıza yeni birini alacaksınız sevgili ikizler. Yalnız değilsiniz. Sevgi, ilgiye ihtiyacınız var. İnşallah arkadaşlar hayatınıza adam gibi adam, baba gibi baba, eğitimli, kültürlü, maneviyatına düşkün, yönetici gibi e, konuştukları kıymetli bir kişinin gireceğini gösteriyor. Beni izleyen bir erkekse tabii ki, beyefendi ise sizin de karşınıza iyi, saygın bir kadının, yeri kuvvetli, işi gücü olan belki meslekli, kariyerli bir bayanın hayatınıza gireceğini gösteriyor. Bakın devamlı, devamlı e, yeni bir tanışmadan bahsediyor kartlarımız. İnşallah arkadaşlar hayatınıza yeni biri girecek. Bir yıldan beri kendi adıma çok önemli kararlar aldım e, diyorsunuz. Önemli kararlar aldım. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek e, paraya ihtiyaç duymayacaksınız. Yani yetecek her şeye sahip olacaksınız. Ve burada sonsuza kadar her şeyin devam etmesini diliyorsunuz. Fakat hiçbir şey belki şimdiye kadar sonsuza gitmemiş olabilir. Fakat artık bitti diyor. Vakit doldu. Rızık Allah'tan, kader Allah'tan arkadaşlar. Ve burada duygu geçişleri yaşıyorsunuz. Yani şimdi sevdiğiniz bir şeyi, zevk aldığınız bir olayı bir hafta sonra nefret ediyorsunuz. Sizde böyle de bir dengesizlik var.
E, anlamıyorum. E, ve şöyle söyleyeyim, bir kadının hastalığını duyabilirsiniz. Bir kadının nankörlüğünü yaşayabilirsiniz. Bir bayanla alakalı bir problem yaşanabilir. E, bu yalnız çok genç yaşta bir kadın değil, elli yaş ve üstü olabilir. Onu gösteriyor, kırk beş elli yaş üstü gibi gösteriyor. Ve burada bir yıkım yaşayacaksınız. Yıkım deyince lütfen korkmayın. Eski düzenin gidip yeni düzenin gelmesi gibi bir durum. Dedim ya, yenilikler var hayatınızda. Ee, ve e, yaptığınız hataları bir daha yapmayacaksınız. Eğer evliyseniz çok kez uyarıyorsunuz eşinizi. Hata yapıyorsun, evlilik iyiye gitmiyor diye. Fakat e, ne hikmetse şöyle söyleyeyim, e, karşı taraf sizi tınlamıyor. Hiç. Duyduğu bile yok. E, ve e, şöyle söyleyeceğim, belki şiddet görüyorsunuz. Belki hakaret görüyorsunuz. Artık canınıza tak eden olaylar var. Ve şöyle son bir kartımızı çekeceğim. İnşallah güzellikler yaşayın. Harika. Evet arkadaşlar. Bugün e, şu fal içerisinde baktığım açılımda en güzel kartlardan biriydi bu. Ve son dokunuştu. Gerçekten duygusal anlamda mutluluğunuzun zirve yaptığı bir Haziran'a giriyorsunuz. Level atlamak gibi düşünün. Fakat duygusal anlamda hep duygusal hisleriniz ve duygu, duygularınızdan bahsediyor. Öyle bir keyif alacağınız ortamlara gireceksiniz ki çok çok keyiflisiniz, çok çok mutlusunuz. İnşallah arkadaşlar hayatınıza mutluluk, huzur gelsin. Çünkü siz huzur istiyorsunuz, sevgi istiyorsunuz. Hayatınıza birinin sevgiyle dokunmasını istiyorsunuz. Sevgili ikizler, hakkınızda güzeli iyisi olsun. Önce sağlık, sonra da varlık versin Rabbim. Sevgili dostlarım, kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Ee, özel açılımlar için de WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Telefon numaramı yazabilirsiniz. Telefon numaramı Sevim abla yazın, kaydedin. Ee, mesaj atın, ben size mutlaka dönüş yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.